Öncelikle hangi doküman hazırlanırsa hazırlansın, hangi girişim yapılırsa yapılsın, birincisi Filistin meselesinin uzun yıllardır yapılmış ve kabul edilmiş tanımının değişmemesi gerekiyor. Günün sonunda bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayalı e, coğrafya içerisinde Filistinlilerin bir devletin olması ve iki devletli çözümün hayata geçmesi e, şu ana kadar Filistin sorununun açıkçası uluslararası hukuk ve pratik açısından tanımlanmış e, şekli. E, İsrail buna hiçbir zaman için razı olmadı. Olma yönünde de bir e, <clears throat> tavır içerisinde değil. Ama uluslararası toplumun kahir ekseriyetini kabul ettiği e, görüş bu. E, bizim de desteklediğimiz açıkçası e, görüş bu. Dolayısıyla Gazze'deki e, vuku bulan e, insanlığa karşı suçların e, sona ermesi ve bir an önce e, ateşkesin devamının sağlanması e, bizim birinci öncelikli olarak desteklediğimiz bir husus. Gazze'de bir yeniden yapılanmaya, yeniden inşaya e, ve nüfusun tekrar yerine dönmesine ihtiyacı var, yaralarını sarmasına ihtiyacı var. İsrail ateşkesi düzenli biçimde ihlal ediyor ve insani yardımın ihtiyaç duyulan düzeyde ulaştırılmasına engel oluyor.